Saliha Hatun'un alameti güzelliği ve Hak Teâlâ'dan korkması, devleti kanaatkar olması, malı da bilumum haramlardan sakınmasıdır. Ve farzlardan sonra ibadeti, erkeğine iyi hizmet etmesi, ölümü düşünüp ona hazırlanmasıdır. Kadının hayırlısı erkeğine hoş muamele edip itaatkar olan, haramlardan sakınandır. Kadınlara yemek pişirmek, ocağı yakmak, kocası abdest aldığında onun havlusunu vermek, cimadan sonra guslü tehir etmemek vaciptir. Hak Teâlâ buyurdu ki, erkeğin kadın üzerindeki hakkı benim sizin üzerinizde olan hakkım gibidir. Her kim hakkını zayi ederse muhakkak ki Allahü Teala'nın hakkını zayi etmiş olur. Kadının kocasına hoş hizmeti ve huysuzluklarına sabrı, gaza ve cihat sevabını kazanmasına sebeptir denildi. Hak Teâlâ Hazretleri kıyamette kadınlara sorar. Erkeğiniz sizden hoşnut mudur? Hoşnuttur dediklerinde Hak Teâlâ buyurur ki, ben de sizden hoşnutum. Peygamberimiz zamanında bir kadın, kocası eve geldiği vakit karşılayıp, benim evimin efendisine merhabalar olsun der ve omuzdan ridasını, feracesini alırdı. Eğer kocasını müteessir görürse, hüznünü eğer ahiret içinse Hak Teâlâ artırsın, dünya içinse halas eylesin derdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, benden bu kadınlara selam götürün ve haber verin ki Hak Teâlâ kendisine şehitlik sevabı verdi. Zamanımız kadınları da böyle yaparlarsa yine bu devlete nail olurlar. Kadınlar kocalarına kötü çehre ile bakmayalar. Zira Allahü Teala o kadına gazap ve azap eder. Diliyle de eziyet etmemelidir. Zira diliyle eza verirse kıyamette dili 70 arşın olur ve aleme rüsva edilir. Kadınlar ancak 7 yere kocalarının iznini baştan almadan gidebilirler. Ana baba ziyaretine. Hastalandıkları zaman, başlarına bir felaket geldiği zaman, kendine nikah düşmeyen akrabalarına, ebe ise doğuma, bir kimseden alacağını almaya veya borcunu vermeye. Hac-ı Şerif'te bu husus hac mıntıkası içindir. Bu yedi yerden maada kadınlar kocalarından izinsiz gidemezler.
gidecek olurlarsa rahmet melekleri ve azap melekleri o kadına evine avdet edinceye kadar lanet ederler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta cehennem ehli bana arz olunduğu vakit kadınları ekseriyette gördüm diye buyurdular. Sebebi sorulduğu zaman onları inci, boncuk ve süslü elbiseler ibadetten alıkoymuştur buyurdular. Kadın tayfası 10 kısımdır. Bir bölüğü cennet ehli, geri kalan 9 bölüğü cehennem ehlidir. İmam-ı Gazali Hazretleri Nasuhatül Mülk adlı kitabında cehennem ehlinin sıfatlarını beyan etmiştir. Bunlar, giyinme ve kuşanmayı aşırı şekilde hevesli olanlar, nimet görmediği vakit üreyenler, kocasına ve başkalarına kibirli olanlar, gece gündüz kovculuk edenler, daima evinden bir şeyler alıp satmaya alışkın olanlar, hanesinde durmayıp kapı kapı dolaşanlar, kendini ibadete vermiş ve yabancı erkeklerden korunmuş, kocasına itaat etmiş olanlar dünya ve ahirette saadete ererler. Bu husus ayet-i kerime ile sabittir. Duada kalbin huzuru lazımdır. Sadece söz hiçbir şey ifade etmez. Duadan maksat yalnız isteğinin yerine getirilmesini istemek olmamalıdır. Zira dua cümle ibadetlerin anahtarıdır. Musa aleyhisselam birini Hak Teâlâ'ya ibadet ederken gördü ve dedi ki, bunu gönlünün muradı bende olsaydı verirdim. O zaman Hak Teâlâ buyurdu ki, ya Musa, ben senden daha merhametliyim. Bu adam dua ediyor, fakat gönlü koyunlarının yanındadır. Bense gönlü benden gayrı yerde olanın duasını kabul etmem. Musa aleyhisselam bu haberi o kişiye ulaştırdı. Bundan sonra kalbinden dua etti ve gönlünün muradı verildi. Dua eşref saatinde olmalıdır. Vaaz meclisi, Ramazan ayı, Kadir gecesi, Cuma günü, seher vakti, secde hali, yağmur yağdığı vakit, kâmet getirildiği zaman gibi zamanlarda dua kabul olunur.